İşte bu sektörle hiç alakam yok. Hani şimdi bu işe yeni başlamış insanlar herkesin mazisini bilmiyorlar ama atıyorum Şehriban Başkan çıkıyor, işte diyor ki şu üniversite okudum, şöyle hayat yaşadım. İşte Serpil Başkan çıkıyor, şu üniversiteye şöyle okudum, böyle sağlıkçıyım. Başkaları çıkıyor, böyle başka bir şeyler söylüyor. Kendinizi oraya uygun muyum, değil miyim, ben bu işi yapabilir miyim diye düşünürken ben kendimi oraya çok oturttum. on yedi yıldır iltihaplı eklem romatizması, ankilozan spondilit hastalığı yaşıyor ve başka başka çok havalı duruyor, aşağıda duruyor. Ee, bu hastalığın biliyorsunuz dünyanın hiçbir tarafında tedavisi yok. Ee, doktor diyor ki şu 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 ilaçları kullanacaksınız ve hastalığınız sadece seyri yavaşlayacak. Tedavi olamayacaksınız. Ben de bu ürünleri kullanırken dedim ki acaba bir parça hayat kalitesi artar mı? Çünkü sürekli acile gidiyoruz, e, iğne vurduruyoruz, işte e, dikloron kullanıyor veya e, böyle kortizonlar kullanıyor, çok mutsuz bir hayat yaşıyor. Bir parça hayat kalitesi artar mı acaba diye ürünleri kullanmaya başladık. Eşimin hayatı çok acayip bir şekilde değişti. Gözlüyoruz biz bunu. Dedim ki sana söz veriyorum. Bir ömür boyunca sana bu ürünlerden alacağım. Yeter ki böyle mutlu ol. Sadece e, amacımız şey, sağlıklı yaşamak. Tedavi olmak falan değil. Hani bazen e, üstadlarımız kızarlar bize. İşte ürün tedavi etmiyor. Öyle söylemeyin. Vallahi e, tedavi ediyor ürünlerimiz. Ankilozan spondilit rahatsızlığı dünyanın hiçbir tarafında tedavisi yokken biz bunu e, iki ay kullandık. İki ay sonra ben eşime söz verdim. E, ilaçları dedim bir bırak, bir ara ver. Ne olacak bakalım, ne durumdayız? Ondan sonra e, yine de ömür boyu kullanacağız ama ilaçsız acaba yürüye, yürüyebilir miyiz? O şekilde söylüyorum. dokuz ay boyunca kullandı. dokuz ay sonra doktora gittik. Doktor dedim ki, hocam biz bir kan tahlili yaptıracağız. Ama doktor bize bir kızdı. dokuz aydır dedi size ilaç yazmıyorum. Neyi bekliyorsunuz yani kan tahlilinden? Banttan bahsettim. Peki dedi, tamam. Kan tahlili yaptı. Şaşırdı. Çok ilginç geldi. Yani C R P'si sıfırlanmış, kan değerleri düzenli hale gelmiş. Ee, çok ilginç dedi. Normalde üç ayda bir kontrole gitmemiz gerekirken bize bir yıl sonra gelin. Şu anda bir yıl içinde değişecek bir şey yok dedi. Öyle bir sonuç almış olduk. Annemin böbrek değerleri düzeldi. Çok ilgimi çekti. Bu arada Feyzullah abi bana dedi ki, Barış abi dedi, bu ürünleri dedi Ticari boyutunda yapalım. Onunla daha önceden tanışıyoruz. Bu ürünlerle dedi para kazanmaya başla. Abi ben şimdi e, kendi iş yerimi kurarken bir taraftan da e, başka sektöre geçtim, battım. Orada çok ciddi bir borca girdim. E, bir şey yapmak istiyorum ama sermaye harc- e, harcamak istemiyorum. Risk alacak cesaretim kalmadı. Bir şey yapmak istiyorum ama ne yapacağım belli değil. Feyzullah abi bana bu işten bahsetti. Tamam dedim, yapalım. Para kazanalım. Ee, az sermayeyle kazanalım. O zaman yedi yüz liraydı bu bin yedi yüz liralık paket. yedi yüz lira para verecek gücüm yok. Dedim ki Feyzullah abi maaşımı alayım. Ondan sonra e, bu işi yapalım. Tamam. Maaşı aldık. Para hazır. Yeri kullanamadık. Öbür ay aynı durum. Feyzullah abi bana dedi ki ben sana para bulacağım. üç ay sonra bu parayı öde. Olur mu? Olur. O vesileyle girdim. Allah razı olsun kendisine. Yoksa bana kalsa hala öbür ay, öbür ay, öbür ay. Ee, işe başladım. Şimdi aklıma geliyor Serpil Yıldız, Şehriban, işte Recep, Fatih Bayraktar birileri başarılı olmuş insanlar. Ben de yapacağım, uğraşacağım, çabalayacağım. Ee, çok ciddi bir emek harcadım. otuz yıllık hayatıma, meslek hayatıma ara verdim. Olmadı. Başarılı olamadığımı düşündüm. Ee, on sekiz yaşında oğlum var. on yıldır şeker hastası. Bir tane bant yapıştıramadım. Çocukluk arkadaşlarım dalga geçti. Saçına yapıştır, saç çıksın. Tırnağına yapıştır, ee, işte tırnak çıksın. Arabana yapıştır, ağız yaksın falan. Çok şey yapmadı. Ee, korktum. Acaba dedim yapamayacağım mı? Serpil Yıldız sağ olsun o ara bana çok destek oldu. Beraber e, yapacağız, ben senin yanındayım dedi. Ama dedi bantları kullanman lazım. Üzerinde dedi göstermen lazım bu bantları. Tamam. Şimdi B on iki şunu bunu alamıyorum zaten. Param yok. Bir yedi yüzlük paket aldım, onu da borçlu aldım. Onu da eşime kullanmak zorundayım. Ee, şuraya çok önemli. Peynirsi makasla e, şey gibi böyle küp şeker gibi kesip kesip yapıştırıyorum. Ee, insanların içinde gezerken çünkü kim de bilsin bunun ne olduğunu. Sadece o ne diye sorsunlar. O şekilde bekliyorum. Ee, bu şekilde kullandım. Elimde hiç ürün yokken, batmışken, dipteyken e, sadece fayda aldım ve yapmak zorundayım diye eğitimlere katılıyorum, sürekli öğrenmeye çalışıyorum derken aradan geçti. Bugün itibariyle bir buçuk yıl. Ee, çok şükür kazancım gayet güzel yerlere geldi. Ee, Burada ben bir de kendimi şöyle de büyütebilirim dedim. Bir YouTube sayfası kurdum, Barış Mucur. Bir tane video attım. Onu da değerlendiriyorum. Çok kolay işimi büyütmeme sebep oluyor. Sosyal medyayı kullandım. Başkaları bazen kızarlar, ürün satma derler ama ben orada çok güzel para kazanıyorum, ürün satıyorum. Hesabımda olmayan, programımda olmayan insanlar bana ulaşıyorlar bir şekilde. Daha sonra sisteme alıyorum onları. Böyle bir iki türlü de yol çizdim kendime. Bir, bıraksam bile bu işi, eşim şifa buldu, hastalıktan kurtuldu. Benim için e, muhteşem bir sonuçtu. Hatta bir de Afrika'da şükür kurbanı kestirdik. Allah kabul etsin. E, böyle bir sonucum oldu. Bunu ben şimdi insanlara anlatmayı bir, artık görev haline getirdim. E, romatizma için kullanırken varisleri kayboldu. Kendim normal sağlıklıyım. Genel sağlık alanında kullanırken e, mide koruyucu içerim, onu bıraktım. Polen alerjisinden kurtuldum. Her türlü şifa alabiliyoruz. E, doktorlarımız, üstadlarımız tedavi etmiyor dese de tedavi ediyor vallahi. <laughs> Kusura bakmayın başkanım. E, bunu anlatmak istedim.
Zaten öyle demiyoruz. Hani
Biliyor, yok ben şeyi e, hangi şartlarda bizi e, tedavi ettiğini biliyorum da hani sonuç olarak tedavi etmiyor cümlesini kullanmamızı istersiniz ama e, biz öyle bir şifa bulduk. E, kazanca ulaştık. Çok e, keyifli, mutlu. O gün işte bir bantı on parçaya bölerken bugün senede üç kere tatile gelir olduk. Hayat kalitemiz keyifli bir şekilde arttı. E, sağlığa kavuşan, dua aldığım çok insan var çevremde. Bundan size bahsetmek istedim. Tedavisi olmayan hastalık yoktur. Sadece kullanmaya devam etsin. Bunun karşısında hem dua almak hem para kazanmak. Kesinlikle herkes bu işte başarılı olabilir. Diyeceklerim bunlar. Teşekkür ederim.